Nokta noktasın Galatasaray diye bu penaltı. Ertesi haftada veya iki hafta sonra da ben bir maç yönettim Beşiktaş Galatasaray. Ben o verdiğim penaltının arkasındayım. Ben de penaltı verdim. Ben hala yine olsa yine veririm. Bence penaltı.
E, almamışız zaten bunu.
Efendim?
Almamışız.
Zaten o listede kendimi görmedim. Interpol'ün en çok arananlar listesi gibi bir liste bu. Ondan sonra e, bu Zeki abi bu penaltıdan sonra Vahap Beyaz'la adımıza şarkı bestelendi. Hala mesela Beşiktaş maçlarında söylenir tabii.
Söylenir mi? Vay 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 vay. Çok enteresan ya.
Melih de çok sever o şarkıyı.
Ve birinci sırada hakemimizin yol açtığı bir golün görüntüsü geliyor karşınıza.
Ha.
Listemizde geldik zirveye. İşte yakın tarihin tartışmasız en çarpıcı hakem hatası. Bir numarada hakem Ahmet Akçay arka direğe yaptığı koşu ve attığı gol.
Ankara'da Ankara Gücü karşısındaydı Beşiktaş. Ve maçın golü işte bir orta ve Ahmet Akçay'dan geldi. Ahmet Akçay maçın hakemiydi oysa.
bin dokuz yüz seksen altı seksen yedi sezonunda namağlup Beşiktaş Ankara Gücü deplasmanında. sıfır sıfır giden maçta dakikalar seksen altıyı gösterirken out'a doğru gitmekte olan topu hakem Ahmet Akçay filelere gönderiyor.
Ama burada enteresan bir ayrıntı var. Hocam Ahmet Akçay'ın pozisyonu offside değil mi orada?
Pozisyon offside tabii. İşin kötüsü uzun yıllar, aradan yıllar geçti. O Ahmet Akçay ile Ahmet Çakar ismi ses harmonisi olarak karışabildiğinden nasıl atmıştın Beşiktaş'a golü falan dediler bana.
Karışabilir, evet.
O ben değilim yani. <laughs> Ve Ahmet Akçay da dünya iyisi bir abimizdir. Çok tatlı bir adamdır.
Kesin.
Efendim?
E biz sen olsun diye çağırdık hocam buraya.
Nasıl? Ne olsun diye?
E, sen olsun diye çağırdık.
Sizin hatanız sandık.
Tabii benim hatam diye çağırdınız ama şu var. Ne büyük hata ya, şöyle büyük hata. Yahu temel kuraldır. Anayasanın birinci maddesi. Top oynanırken hakem kale sahası içine giremez. Mayınlı bölgedir orası.